Merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. on iki daireden oluşan güzel bir apartmanın tanıtımı için geldik değerli arkadaşlar. Tabii çoğu satıldı. Şu anda görmüş olduğunuz gibi hani elbiseler var, perdeler var takılı olan. Şimdi zemin katta ben size bir artı bir ve iki artı bir daire tanıtımı için geldim. Tabii fiyatları da uygun. Altınkum plajına sadece ve sadece dört yüz metre mesafede değerli arkadaşlar. Elit bir mahalledeyiz. Aydın Didim Altınkum mahallesindeyiz. Hemen McDonald's, ee, yani her tarafa yakın olan bir konumda. Şu anda Sinan'a teşekkür ederim. Dış cephesini gösteriyor. Ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun yeni yapı, sıfır yapı değerli arkadaşlar. Genelde biz orta katları falan tanıtıyoruz ama bugün sizlere bahçe katını tanıtmak istiyorum değerli arkadaşlar. Şu anda binanın giriş kısmındayız. Tabii hemen giriş kapımızı açtıktan sonra Sinan'la beraber e, biz etraflıca bir dolaşacağız. Değerli arkadaşlar, şu anda bir artı birin tam önündeyiz. Yani e, çünkü iki tane daireyi aynı videoya sığdırmak istiyorum değerli arkadaşlar. bir artı birimiz şurada, salon mutfağımız, burada da yatak odamız var. E, ikisinin tam bölme alanı şurası değerli arkadaşlar. Yola cepheyiz. Görmüş olduğunuz gibi yola cepheyiz. Çok güzel bir veranda alanımız var. Bütün kapı ve pencerelerimizde sineklik, alüminyum panjurlarımız mevcut. Akıllı sistemle yapılmış. E, denize sadece ve sadece dört yüz metre mesafede olan bir yerden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Tabii e, en uygun neredeyse Miraç Emlak oradadır değerli arkadaşlar. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Evimize doğru giderken e, tabii arka taraftaki de iki artı bir dairemiz var. Onun bahçesi daha geniş. Çünkü hep beraber o bahçeye de bakacağız şimdi. Giriş kapına geldiğimizde gördüğünüz üzere diyafonumuz mevcut. Kameralı diyafonumuz, şifreli kapımız. Hemen giriş kısmına giriyoruz. Giriş kısmına geldiğimizde burada hem elektrik dairemiz hem e, su tesisatının olduğu bir bölümüne giriyoruz. E, gördüğünüz üzere bir, iki, üç ve dört daire. dört daire üzerinde olan bir e, apartmanın girişindeyiz. Giriş gerçekten çok güzel. Şu anda bir artı biri tanıtacağım sizlere. Hemen bir artı birin kapısını açıyoruz. Gerçekten güzel bir koridor alanımız var. Hemen çelik kapımızı kapatıyoruz. Görüntü, görüntülü diyafonumuz mevcut. E, vestiyer alanımız burada. Ayakkabılığımız. Değerli arkadaşlar, tabi burada da çok amaçlı kullanışlı bir dolaplar yapılmış. Çamaşır makinesi yeri burası. Hemen banyomuza giriyoruz. Şeffaf temper camla duşakabinimiz yapılmış. Klozet alanımız burada. Hilton dolabımız, üzerindeki aynamız, çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Bir artı da, bir daireden bahsediyoruz. Hemen salon ve mutfak kısmına geçiyoruz. Salon ve mutfak kısmına geldiğimizde yüz yirmiye altmış porselen seramik döşenilmiş. Ön tarafta veranda alanına çıkış için güzel bir sürgülü kapımız var. Zaten videonun başlangıcında ben ön tarafı size göstermiştim. Hemen e, Sinan'dan ricam hemen mutfağı size göstersin. Bulaşık makinesi, e, güzel bir tezgahımız var. Çelik evyemiz, fırın, set üstü ocak ve aspiratör alanımız mevcut. Burada da televizyon sistemimiz mevcut. L E D ışıklarımız, spot lambalarımız mevcut. bir artı birden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi E, salon mutfağımız burası. Hemen yatak odamıza geçiyoruz. Yatak odamızda gördüğünüz üzere gene güzel bir şekilde yapılmış, geniş, ferah, rahat bir şekilde led ışıklar, ikili avize, ön tarafa verandaya çıkış alanımız, yola cepheyiz değerli arkadaşlar. Geniş bir e, balkon alanımız var. Gördüğünüz gibi giriş kattan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Alüminyum panjurlarımız mevcut. E, internet bağlantımız, altyapımız tamamen hazır. E, kalorifer tesisatlarımız döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Yani şu anda bir artı biri tanıttım sizlere değerli arkadaşlar. bir artı bir fiyatını hemen söylemek istiyorum. Bu güzel bir artı bir fiyatımızın son, yani liste fiyatı bir milyon yedi yüz elli bin T L. bir milyon yedi yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Gene zemin katta iki artı bir dairemizi tanıtacağız. Gördüğünüz üzere binanın girişi son derece geniş ve ferahtır değerli arkadaşlar. Bir numarayı tanıttık. Şimdi ikinci numaraya giriyoruz. İkinci numaralı dairemiz de iki artı bir açık mutfak. iki artı bir, iki artı bir açık mutfak değerli arkadaşlar. Şu anda üç numaranın içerisindeyiz. Değerli arkadaşlar, üç numaramızı açtıktan sonra hemen içeri giriyoruz. Geniş, hoş bir e, koridorumuz var. E, aynı zamanda görüntülü diyafonumuz var. Girişe girdiğimizde güzel bir koridor alanımız var. Hemen koridoru, koridoru kapatalım mı Sinan? Koridoru kapatalım. E, beyaz led ışıklarımız mevcut değerli arkadaşlar. Tabi devam ediyoruz. Genel banyoya bakacağız. Genel banyonun içerisine girdiğimizde güzel bir duşakabinimiz var. Gördüğünüz üzere yüz yirmiye yüz yirmi şeffaf temper camla yapılmış. Duşakabinimiz son derece güzel ve ferah bir şekilde yapılmış. Klozet alanımız burada. E, antresit renginde Hilton dolabımız mevcut. Tabi üst tarafta da güzel bir ayna alanımız var. Tabi burada da çamaşır makinesi yerimiz mevcut. Çimstone'da da tezgahımız var e, değerli arkadaşlar. Çimstone'da da tezgahımız var. Tabi e, telefon çok fazla çalıyor. Hemen birinci yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. iki artı birden bahsediyoruz. Yatak başları bu şekilde düşünülmüş gördüğünüz gibi. Burada da çift açılımlı sürgülü penceremiz mevcut. Led ışıklarımız, ortadaki avizemiz gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Kapılarımız lake, e, gene kasalar lake şeklinde, pervazlar antresit griden yapılmış değerli arkadaşlar. İkinci yatak odamıza geçiyoruz. İkinci yatak odamıza geldiğimizde son derece güzel, ferah bir şekilde yapılmış. Yatak başları bir şekilde düşünülmüş. Hemen ön tarafta veranda alanımızı, Sinan şöyle bir dışarı çıkabilir misin sana zahmet? Hemen veranda alanımız burası tamamen bize ait değerli arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz gibi Sinan biraz daha uzağa geçersen tabii ee, şöyle altmışa altmış e, yarı mat kalebodor döşenilmiş güzel bir veranda alanımız var. Bahçe alanı da bize ait değerli arkadaşlar. Buradan da yan tarafa gidecek şekilde tabii biz odadan çıktık. Buradan da yani sizi fazla yormadan salona girmek istiyorum. Sürgülü kapımız var. Hemen salona girdiğimizde güzel led ışıklarımız var. Spot lambalarımız var. Hemen mutfak tezgahımız lake şeklinde yapılmış. Fırın, set üstü ocak, aspiratör yerimiz, çelik evyemiz değerli arkadaşlar. Tabii spot lambalar ve led ışıklarımız mevcut.
Salonun içerisinde merkezi sistemle yapıldığı için burada da televizyon sistemlerimiz mevcut. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın DİDİM Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Altınkum Mahallesi'ni bilenler bilir. Denize sadece ve sadece, yani Altınkum plajına e, sadece dört yüz metre mesafedeyiz. E, eğlence yerlerine, e, toplu taşımaya, e, sağlık kuruluşlarına gerçekten yakın bir pozisyondayız. Sıfır yapıdan bahsediyoruz. Kat mülkiyetli, iskanı alınmış güzel dairelerden bahsettik. Bugün sizlere giriş katı, yani bahçe katı. Bahçe katı benim tercihimdir. Neden? Çünkü bu güzel veranda alanını, bahçe alanını kullanabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Yani şimdi üst kattaki adam gelip sizin balkonda oturmuyor. Dolayısıyla yani siz ön tarafı istediğiniz şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Dediğim gibi Aydın DİDİM Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize dört yüz metre mesafedeyiz. Bugün videonun içerisinde bir tane bir artı bir, bir tane de iki artı bir daire sunumu için geldik. bir artı birin fiyatını size söylemiştim. Tekrar söylemek istiyorum. bir artı birin fiyatı, yani liste fiyatı bir milyon yedi yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. Şu anda içinde bulunduğum iki artı bir açık mutfak dairenin fiyatı da iki milyon yüz bin T L değerli arkadaşlar. iki milyon yüz bin T L. Tabii e, biz bu videolara başlarken yaklaşık iki yıldır videolarda e, çalışmamıza devam ediyoruz. Aydın DİDİM Altınkum Mahallesi'nde Altınkum Miraç Emlak olarak çalışmamızı gerçekten güzel bir şekilde yapıyoruz. Yani iki elimiz kanda da olsa biz sürekli video atmaya çalışıyoruz. Orta direk vatandaş da ev sahibi olması için elimizden geleni yapıyoruz. Tabi burada çok kişiye ev sahibi yaptık. Çok güzel insanlar tanıdık. Dolayısıyla uygun yer neredeyse gerek ben gerek Sinan kardeşim biz üç koldan çalışmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Aydın DİDİM Altınkum Mahallesi'nde denize sadece dört yüz metre mesafede bir tane bir artı bir, bir tane de iki artı bir açık mutfak olmak üzere iki tane daire sunumu için geldik değerli arkadaşlar. bir artı birin fiyatı bir milyon yedi yüz elli bin T L, iki artı bir fiyatı iki milyon yüz bin T L. Bunlar liste fiyatlarımız değerli arkadaşlar. Pazarlığa açığız. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.